Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu haftaki mevzumuz İmam-ı Azam Hazretleri'nin e, itikada dair kitabı olan Fıkhul Ekber adlı eserinin e, on dördüncü dersi. Bu derste arkadaşlar özellikle amellerin mizanda tartılması, cennet ve cehennemin mahluk oluşu ve hidayet bahsine değineceğiz. Geçen hafta arkadaşlar şefaatle ilgili müstakil bir eser yapmış ve bunu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi arkadaşlar sözü fazla uzatmadan konumuza geçiş yapalım. Şimdi burada arkadaşlar üç tane konumuz var ve bu üç konuyu arkadaşlar ayrı ayrı işleyeceğiz. Ee, buna ilgili arkadaşlar hem işleyeceğiz hem mealini verdikten sonra e, biiznillahü teala e, şerhini yapmaya gayret edeceğiz. Şimdi başlayalım. Bismillah. Ve veznul a'mali bil mizan yevmel kıyameti hakkun. Ve havzun nebiyyi aleyhissalatu vesselamu hakkun. Ve lekısasu fiha beynel husumi bil haseneti yevmel kıyameti hakkun. Ve in lem tekun lehumul hasenetu federhus seyyieti aleyhim hakkun caizun demiş İmam-ı Azam Hazretleri. Şimdi arkadaşlar bunu biz e, mealini verelim. Mealini verdikten sonra inşallah şerhine bakalım. Kıyamet gününde amellerin mizan ile tartılması haktır. Peygamber Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin havuzu Kevser'i haktır. Kıyamet gününde hasımlar arasında iyilikler alınarak hak sahiplerine verilmesi suretiyle kısas alınması haktır. Karşı tarafın iyilikleri yoksa alacaklıların kötülükleri alınarak haksızlar üzerine yükletilmesi haktır demiş İmam-ı Azam Hazretleri. Şimdi arkadaşlar biz mizana baktığımız zaman Kur'an ve sünnetin açık beyanları vezin ve mizan ahiret hallerinden veyahut da orada gerçekleştirilecek işlemlerden biri olduğunu bizlere göstermektedir. Esasen mükelleflerin ceza veya mükafat gerektiren hallerinin kayıt altına alındığı ve ahirette bunun muhasebesinin yapılacağı sabit olunca sözü edilen davranışların değerlendirilmesi anlamına gelen mizanın hakikati de ortaya çıkmış olur. Ayrıca semiyat bahisleri içinde yer alan mizanın nasıl gerçekleşeceği hususunda nasların zahiri manalarıyla yetinmeyi esas alan Muvaffaküddin İbn-i Kudame ve İbn Kesir gibi alimlerin yanı sıra konuya dünyadaki tecrübelerin ışığı altında yaklaşmak isteyen, ayrıca bu meseledeki hükmü Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine havale eden alim, alimler de mevcuttur. Naslarda terazi kelimesinin yer alması ve hadis rivayetlerinde terazinin gözleri, çevrilen sayfalar gibi ifadelerin geçmesinden hareketle bazı alimler arkadaşlar mizanın dünya hayatında kullanılanlardan görüldüğü gibi iki gözü ve orada ortada dili bulunan bir alet olduğunu kabul etmişlerdir. Ebu Mu'in en-Nesefi gibi veyahut da Taftazani gibi alimler amel diye isimlendirilen iyi veya kötü davranışlar maddi değil manevi varlıkları grubuna girdiğinden maddi anlamdaki ölçü ve tartının sınırlarının dışında tutmuşlardır. Bu sebeple amellerin değil, onların yazılı bulunduğu sayfaların veya bu davranışları ortaya koyan kişinin kendisinin tartılabileceğini düşünmüşlerdir. <coughs> Arkadaşlar Mutezile ekolüne baktığımız zaman Mutezile ekolündeki bazı alimler bir taraftan amellerin vezne müsait olmayan arazlar konumunda olduğunu, diğer taraftan mizan kelimesinin adalet manasında kullanıldığını göz önünde alarak kıyamet günündeki mizanın adalet ve hakkaniyet anlamına geldiğini ne yapmışlardır? Söylemişlerdir. Kadı Abdülcabbar gibi bazı alimlerin Kur'an-ı Kerim'deki bir kısım kullanışların dikkate alındığında bunlara adıl yani adalet manasında yorumladıklarını belirttikten sonra zaruret olmadıkça bu tür mecazi yorumlara başvurmanın doğru olmayacağını kaydetmekle beraber arazlardan ibaret bulunan amellerin tartılma şekline açıklık getirirken taatin nur, masiyetin zulmet özelliğine büründürülerek terazinin gözlerine konulabileceğini söylemek suretiyle kendisi de mecaz yöntemine başvurduğu görülmüştür. Mizan arkadaşlar tartılan şey manasına da geldiğinden amellerin nur veya zulmet özelliğine bürünüp değerlendirilebileceği de düşünülmüştür. Mizan konusunda benimsenen bir görüş de onun amellerin miktarını tespite yarayan bir şeyden ibaret olup niteliğinin bilinemeyeceği ve dünya terazisiyle mukayese edilemeyeceği şeklindedir. Bu hususu irdelemeyip mahiyetini Cenab-ı Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerine havale etmek en önemli, en isabetli yoldur. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Suresi kırk sekiz ve Tekvir Suresi on dördüncü ayetlerde ahiret hayatının dünyadakinden farklı arz ve semalardan oluşan bir alemde kurulacağı e, ifade edilmektedir. Buna mukabil olarak kıyametle ilgili nesne, olay ve işlemlerdeki dünyadaki kavramlarını aynı saymak isabetli bir yöntem değildir. Ancak ilahi beyanları benimsemek için onların içeriğine dünya tecrübeleri ve mantığıyla bir yer bulma zarureti de mevcuttur arkadaşlar.
Bu açıdan bakıldığımızda mecazi öne alan ikinci anlayışı veya dünyadaki nesne ve olaylarla özdeşleştirmemek şartıyla teslimiyet yöntemini tercihe şayan görmek mümkündür. Kıyameti tafsir eden ayetlere baktığımızda herkesin hesaba çekileceği ifade eden ayetler ve ifadeler mevcuttur. Bunun yanında Buhari ve Müslim'e başta olmak üzere Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde de yetmiş binli ifadeler kullanılarak hesaba ve dolayısıyla mizana tabi tutulmadan cennete gireceklerden söz eden hadisler de mevcuttur. Bu tür rivayetleri Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin bazı kulları çok hızlı ve kolay bir hesaba mazhar kılacağı konusundaki beyanların bir nevi tefsiri olarak değerlendirmek mümkündür arkadaşlar. Buraya kadar mizan ile ilgili hem ehli sünnetin görüşü hem de Mutezile'nin görüşünün genel bir kaidesini açıkladık. Bundan sonra arkadaşlar bir iki hadis vererek mizanda hangi amellerin ağır başacağı, basacağıyla ilgili bir iki hadis okumakta fayda olduğunu görüyoruz. Şimdi Ebu Dünya Ennemeri İlam bil Fadl Alan Ala'dan Nebi adlı kitaptan Abdullah bin Amr'dan şunu bildirir. Hazreti Adem'in arşın üzerinde Allah tarafından verilmiş bir yeri vardır. Hazreti Adem'in üzerinde yeşil iki giysisi vardır ve boyu uzun bir hurma ağacı gibidir. Hazreti Adem çocuklarından cennet ve cehenneme götürenlere bakar ve bu sırada Hazreti Muhammed'in ümmetinden bir adamın cehenneme götürüldüğünü görünce ey Ahmet, ey Ahmet diye seslenir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyur ey insanlığın babası deyince Adem aleyhisselam ümmetinden olan şu adam cehenneme götürülmekte der. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izarını yukarı kaldırarak meleklerin peşinden koşar ve ey Rabbimin elçileri bekleyiniz der. Melekler biz Allah'ın bize emrettikleri hususunda ona isyan etmeyen acımasız ve güçlü melekleriz karşılığını verirler. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem onlardan ümidini kesince sağ eliyle sakalını tutup yüzünü arşa kaldırır ve şöyle söyler. Ey Allah'ım, ümmetim konusunda beni mahcup etmeyeceğini vaat etmiştim der. Arşın yanında şöyle seslenilir. Muhammed'e itaat edin sallallahu aleyhi ve sellem ve bu kulu makama geri götürün diye bir ses işitilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kemerinin altından besmele çekerek bir kağıt çıkarır.
Mizanın sağ kefesine koyar. Bunun üzerine adamın sevapları günahlarından ağır basmaya başlar. Ve falan oğlu falanın terazisi ağır geldi ve mutlu oldu. Onu cennete götürün diye bir ses işitilir. Adam, ey Allah'ın elçileri, bekleyin de Rabbim katında değerli olan şu kulun kim olduğunu bir sorayım der. Ve adam şöyle söyler. Anam babam sana feda olsun. Senin yüzün ne kadar güzel, yaratılışın ne iyi, beni bu zorluktan kurtaran sen kimsin diye sorar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ben senin peygamberin Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da bana getirdiğin salavatlardır. Bu salavatlar en çok ihtiyacın olduğu zamanda işine yarar buyurmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çokça salavat-ı şerife çekmek aslında mizanda peygamberin e, ifadeleriyle amel e, kesemizden hayrı ne yapar? Fazlalaştırır ve cennete gitmemize vesile olur diyoruz biiznillah. Şimdi arkadaşlar başka bir tane daha hadis okuyayım. Onu da bitirdikten sonra diğer metne geçelim. Ahmet Zühde, Zühde Muğis bin Sümeyye'den ve Mesruk'tan şöyle bildirir. Bir rahip manastırında altmış yıl ibadet ettikten sonra bir gün semadaki yağmura bakıp çıkıp kimseyi görmeden su içsem ve abdest alıp tekrar yerime dönsem deyip manastırdan çıktı. Bu sırada karşısına bir kadın çıkıp giysilerini açtı. Rahip dayanamayıp kadınla ilişkiye girdikten sonra bir su birikintisine girip yıkanırken ölüm kendisine geldi. Rahip ölürken yanından bir dilenci geçince dilenciye elbisesinde olan ekmeği almasını işaret etti. Ve dilenci ekmeği aldı. Rahip ölünce altmış yıllık ibadeti getirilip bir kefeye, işlediği günah öbür kefeye kondu. Zinanın bulunduğu kefe ağır basınca dilenciye verdiği ekmek getirilip amelinin bulunduğu kefeye konunca sevap kefesi ağır bastı. Evet, bu Ebu Nuaym'ın hilyesinde geçer ve İmam Suyuti Hazretleri'nin Eddurul Mensur adlı eserinin üçüncü cildinin yetmiş birinci sayfasında bu mevzu geçer. Demek ki arkadaşlar Allah rızası için fakirleri yedirmek, doyurmak ve sadaka vermek e, mahşer gününde mizanda hayır terazimizin ağır basmasına sebebiyet verir. E, son bir tane daha okuyalım biiznillahü teala. Bunu da yine Eddurul Mensur İmam Suyuti Hazretleri'nin Durul Mensur adlı eserinin üçüncü cildinin yetmiş birinci sayfasından okuyorum.
İbn Asakir zayıf senetle Ebu Hureyre'den bildirdiğine göre, arkadaşlar ne kadar zayıf olsa da bir damar Resulullah'a çıkacağı için e, bizim için önemlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Abdest alıp azaları temiz giysiyle silmekte sakınca yoktur. Abdest azalarını silmemek ise daha faziletlidir. Çünkü abdest kıyamet günü diğer amellerle beraber tartılacaktır. Hatta Peygamber Zişan Efendimiz kim abdestli bir şekilde ölürse bu abdest onun imanına şehadet edecektir buyurarak aslında abdestin ne kadar mühim olduğunu ne yapmıştır? Bizlere göstermiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi arkadaşlar ikinci e, konumuza e, biiznillahı e, geçelim. Vel cennetu ven naru mehlukatânil yevme la tefneyâni ebeden ve le yemutu hurul 'inu ebeden ve la yefne iqabullahi teala ve sevabuhu sermeden buyurmuştur İmam-ı Azam Hazretleri. Yani cennet ve cehennem bugün de vardır, ebedi olarak tükenmez. Hurileri ebediyen ölmezler. Allah'ın azap ve sevabı da sermettir, yani ebedidir. Şimdi arkadaşlar biz baktığımız zaman cennet devam eden bir sevap evi, cehennem de devam eden bir azap evidir. Cennet ile cehennemin yaratılmış olduklarına ayeti kerimeden delil getirirsek o Ali İmran suresi yüz otuz üçüncü ayetidir. Estaizu billah, bismillah. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةِ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Rabbimizin mağfiretine Allah'tan korkanlar için hazırlanmış eni yer ile gök arası kadar olan cennete koşun buyurmuştur. Ali İmran suresi yine aynı ayet yüz otuz birinci ayette şöyle söyler. Estaizu billah, bismillah. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Kafirler için hazırlanmış cehennem ateşinden sakın. Arapçada geçmiş zaman fiili haber verdiğin zaman önceki bir zaman içinde bir şeyin var olduğunu delalet eden bir sözdür arkadaşlar. Dolayısıyla cennet ile cehennem Cebrail Aleyhisselam'ın Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a cennet Allah'tan sakınanlar için hazırlanmıştır. Cehennem kafirler için hazırlanmıştır sözlerini söylemeden önce yaratılmışlardır. Öte yandan Kasas suresi seksen üçüncü ayetinde Estaizu billah, Bismillah, tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridune uluvven fil ardi ve la fesaden ve lel akibetu lil muttakin. Bu ahiret yurdu yeryüzünde böbürlenmeyi ve bozgunculuk çıkarmayı istemeyenlere vereceğiz. Zafer Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinden korkanlar içindir. Ayrıca Müddessir suresi on ikinci ayette Estaizu billah ve cealtu lehu malen memduden, İnsanoğluna bol bol mal verdim ayetindeki cealtu kelimesi de vermek manasında kullanmıştır. Metindeki cennet ile cehennem ebedi olarak fani olmazlar sözünün manası bunların da üzerine fena yani yok olmak arız olacak. Fakat bunların yok oluşu ebedi olmayıp belki muvaffakat olacaktır. Çünkü Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri bir başka ayette Kasas suresi sekizinci ayette şöyle buyurur. Estaizu billah bismillah. Kullu şeyin halikun illa vechehu. Allah'ın yüzünden başka her şey yok olacaktır buyurmuştur. Bu ayetin manası şudur. Varlığı kendinden olmayan her şey haddi zatında yok olacaktır. Yani imkan derecesindeki varlık, vacip derecesindeki varlığa nispetle yok mertebesindedir. Bunun açıklaması şöyledir. Varlığı ile yokluğu eşit olana mümkün denilir. Varlığı kendinden olana vacibül vücut denilir. Mümkünül vücut olan şey manasında da olur. Fakat vacibül vücut olan böyle değildir. Mutlaka var olması gerektir. Bu da Allahu Teala'nındır. Yani mümkünül vücut Allahu Teala'dan başka Cenab-ı Rabbul Alemin yarattığı her şeyken vacibül vücut sadece Allahu Teala'ya aittir. Çünkü mümkünül vücut var olup olmaması e, mümkünken vacib, vacibül vücudun böyle bir şey olması mümkün değildir. Mutlaka var olması gereklidir. Geçici olan beka, zatı olan beka nispetle de fanilik yerindedir. Huriler ebedi olarak ölmezler demek, onların üzerinden yokluk geçmez demektir. Hazreti Ali'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz cennette hurilerin toplandıkları bir yer vardır. Huriler burada yarattıkların benzerini işitmedikleri sesler ile seslerini yükselterek şöyle diyecekler. Biz ebediyiz, yok olmayız. Bizler yumuşak ve zarifiz, çirkin olmayız. Bizler razı oluruz, kızmayız. İstemezlik etmeyiz. Kendilerine ait olduğumuz ve kendileri de bize ait olan kimselere müjdeler olsun. Mişkatül Mesabih'in arkadaşlar üçüncü cildinin doksan dördüncü sayfasında bu hadis sahih bir senette aktarılmıştır. Sermet devamlı demektir arkadaşlar. Nitekim Cenab-ı Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Maide suresinin sekseninci ayetinde şöyle buyurur. Estağfirullah bismillah. Ve fil azabi hum halidun. Onlar azapları ebedidir. Yani onlar azap içinde devamlı kalıcılardır. Başka bir ayette de Cenab-ı Allah Nisa suresi elli yedinci ayette şöyle buyuruyor. Estaizu billah bismillah.
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِدِينَ ف۪يهَا اَبَدًا. Allah'ın gerçek vaadi icabı iman edip iyi ameller işleyenleri altından nehirler akan cennetlere ebedi olarak koyacağız. Cennet ve cehennem ehlinin buralarda ebedi olarak kalacakları ilgili ayet ve hadislerin sayısı arkadaşlar çoktur. Buna ilgili arkadaşlar e, bir e, anekdot geldi. Onu size aktarayım. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri e, bir sohbetinde arkadaşlar müminlerin e, uhrevi bayramlarını anlatırken aslında üç tane olduğunu ifade etmişti. E, birinci uhrevi bayram Müslümanların, müminlerin e, hüsnü hatimeyle ölmek, yani iman ile ölmek. İkincisi sıratı geçip cennete varmak. Üçüncüsü ise cennette cemalullah'a müşerref olmaktır. Aslında arkadaşlar Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine ne korkudan dolayı ne de Allahu Teala'nın cennetinden dolayı ibadet edilmez. Allahu Teala'ya sahih ibadet, doğru ibadet Allahu Teala'nın zatına olduğu içindir. Yani Allah olduğu için ibadet edilmelidir. Zira arkadaşlar Yunus Emre'nin cennet cennet dedikleri birkaç köşkle bir de huri, sen isteyene ver onları, bana seni gerek seni buyurması aslında arkadaşlar Allahu Teala'ya ihlas ile, samimiyet ile sırf Allah olduğu için ibadet edilmesi gerektiğini ifade etmiştir. Mehmet Akif Ersoy'un ifadesiyle güvenme insanların samimiyetine, menfaatleri gelir her şeyden önce. Allah vaat etmeseydi cenneti ona bile etmezlerdi secde buyurarak aslında cennet ve cehennemin kulların ibadet etmelerine e, sürüklediğini görmek yanlıştır. Zira kullar Allah'ın rızası için ibadet eder. Cehennem Allahu Teala'nın adaleti, cenneti ise nimetidir. Şimdi söz uzatmadan üçüncü bahse geçelim. Allah dilediğini doğru yola iletir. Okuyalım metni. Vallahu Teala yehdi men yeşâ'u fadlan minhu ve yudillu men yeşâ'u adlen minhu ve idlaluhu hizlanuhu ve tefsirul hizlani alla yuffika abde ila ma yerdahu anhu ve huve adlun minhu ve keza ukubetul mahzuli alel ma'asiyeti. Yani fazlı gereği Allah dilediğini doğru yola iletir.
Adli gereğiyle dilediğini saptırır. Allah'ın saptırması kulunu yardımsız bırakmasıdır. Bunun açıklanması şöyledir. Yani kulun yaptığı iş Allah'ın rızasına uygun olmaz. Bu da onun bir adaleti gereğidir. Yardımsız bırakılan kimseye yaptığı kötülüklerden dolayı azap etmek de böyledir. Şimdi Allah'ın dilediğini doğru yola iletmesi arkadaşlar, dilediğini sapıklığa düşürmesi adalet gereği olup bunda zulüm bahis mevzusu değildir. Çünkü Cenab-ı Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri yardım etmek suretiyle ve yardımsız bıraktığı kimseye günahı sebebiyle azap etmesinden ötürü kuluna zulmetmiş olamaz. Zira zulüm bir kimseyi esas mevkiine koymamaktır. Allahu Teala ise kendi mülkünde istediği gibi tasarruf yetkisine sahiptir. Başkasının mülkünde tasarruf etmemektedir. İmam-ı Azam Hazretleri Allah'ın kişiyi sapıklığa düşürmesini yardımsız bırakmakla tarif etmiş, yardımsız bırakmayı da kulun işinin Allah'ın rızasına uygun düşmesi olarak tefsir etmiştir. Burada hidayet başarıya ulaştırmak manasındadır. Başarıya ulaştırmak da işin vücudu için gerekli olan sebepleri mutluluk ve hayra uygun kılmaktadır. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Arkadaşlar konumuz buraya kadar, buraya kadar e, şerhimizi yaptık. Eğer kusurlarımız varsa affedin, eksikliğimiz varsa Cenab-ı Allah tam eylesin ve bu işi de bizden kabul buyursun. E, bu sohbetimizi dinleyenden Allah ebedin ebed razı olsun. İmanlarını kurtarmadan ölmesinler ve öldükten sonra rızayı bariyi bulsunlar. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. El Fatiha. Allah.